Kemal ha. Dikel birazcık.
İnen var mı? Şu an görünürde var.
Kemal kötü düştük be.
Kötü indik evet.
Dur dur.
Ben saldım abi, sağlı gidiyorum.
Adamlar.
Sağ tarafı aşağıya alacağım.
Aynen.
Aynen aynen.
Hatta ben kuleye bile çıkabilirim.
Ben oha adamlar AFK kaldı. Şunlara bakın.
Ben kuleye çıkacağım.
Nerede?
Dönüyorlar Mevlana gibi.
Kuleye çıkıyorum ben.
Çık abi.
Lan burada daha güzel silah var ya.
Kemal adam var.
Gördüm.
Bir tane yedi dalgayı da.
Oğlum full 3 oldum. Ha.
Adam var Kemal.
Kaçıyor kaçıyor.
Adam boş ver, onun haricinde bir tane daha var.
Yakındaki adamları indirin mümkün olduğunca. Adamlar beni görmedi galiba.
Kemal gösterme gösterme gösterme.
Oğlum göstermiyor mu be?
Ama arkamızı temizleyelim.
Sen beni mi karıştırıyorsun Ersin abi?
Yo, siz yan yanasınız.
Ay ben gayet normalim şu an, safe değil.
O ne oğlum? Bana yanıcıyı kim attı? Bombalıyor beni biri.
Allah'a gerek mi abi?
Ben öldüm.
Nasıl ya? Git git.
Ya sen beni öyle.
Arkamızda sıkıyor Kemal.
Beyler öldürdüğüm kişi kim biliyor musunuz?
Geldik abi.
Kim?
Oyun birincisi.
Ya.
Yumrukla saldırdı. Arka tarafta adam var. Koşuyor.
Aynen.
Evet evet. O bot gibiydi ama ya.
Değil değil.
Sağ.
Bot değil.
Vurdum, mermi bitti.
Yakın oynuyorum onlara doğru. Gel benimle.
Mermi bitti. Kardan başka silahım yok.
Yandayım abi.
Arkadan ben geleyim.
Şurada adam. Bunda bir şey yok. Onu da öldürdüm. Arkadaşı var. Bir kişi daha olması lazım.
Mermisini aldım.
Fişek attı biri.
Fişek atıldı.
Beyler ben şimdi mi?
Haydi.
Bot mu sıktı ya arkadan?
Bir tane attı ya, büyük ihtimalle bottur.
Tamam gel Kemal.
Sonra sıkıyor bizi öldürüyor abi ya.
Aynen aynen.
Bu hareketi ben yapmış olsaydım botçu Yiğit.
Sen bekliyorsun oğlum.
Ama bir tane attı geldi abi adam.
Botları vuruyor.
Ben öldürdüm geldim oğlum.
Bir dakika, adamı gördüm çatıda.
Aynen.
Hemen yere yattı.
Sağa kaçtım. Heh, dürbün buldum.
Görmeye çalışıyorum. Yok. Sağlı ilerleyelim ya.
Aynen.
Gel gel. Ha bak burası güvenli. Adamı görünce işaret atın.
Yo, görmemişim ya. Şeymiş.
Tamam öyle işaret atmadan ateş etme. Aynı anda atıp düşürelim direkt adamı.
Ben bu adama güveniyorum arkadaş bak. Söylediklerini ezberleyin. Doğru söylüyor adam. Bravo.
Haydi ama.
Evet evet. Ama sağımız da dolu. O evin çatısına bakıyor.
İki yelek var.
M4 buldum iyi oldu. Bir dürbün lazım bana şimdi.
Sağımıza bakıyorum. Aa, adam var.
Bekle.
Nerede?
Bot galiba ya. Bot bot.
Sağlı ilerle sağlı. Sağda adam var.
Tamam, uzun şarjör aldım.
O tarafta adam var. Binada da var. Bu bot değil büyük ihtimalle ya.
Lan bu da yere çöktü ya dedim aha. Yine bir tane daha pezevenk.
Nerede abi bunlar? Ya da drop nereye düştü?
Fişek atıldı.
Fişek atılmıştı. Fişeği yere attı herhalde lan.
Vay. Olabilir.
Aha.
Gel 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 gel.
Ortadaki ev abi. Aynen soldan.
Gel gel. Oh, kitler mitler bombalar. Bunları da alalım. Sola alalım solu. Düşmeden sola geçersek iyi. Tamam abi.
Abi önümüzdeki ev.
Hangisi? Yakın olan mı?
Çıktı adam aşağıya. Vurabilirsin abi onu.
Tamam düştü bekle. Arkadaşı çıktı.
Çıktı. Çıktı. Öldü.
Bekle. Sakin sakin. Bak hemen atlama.
Aa, doğru doğru.
Hemen atlama bak. Yapma.
Doğru. Doğru doğru doğru.
Adamlar az önce çatışıyordu. Bekle.
Arkadan bakıyorum.
Temiz gibi herhalde ya.
Gibi.
Silah sesleri kesildi. En azından koşarlardı ya.
Tamam temiz ya.
Ama bunlar kaçıyor da olabilir abi. Dikkat edelim yine. Seslere dikkat.
M24 var, alın abi.
Çöktüm ben.
Fişeği bu atmış.
Kemal 4x'i vereceksin mi?
4x yok ki oğlum ben.
Bak bakayım bir.
Yo. Aa var, çatıda var 4x.
Tamam, alıyorum onu.
A few moments later.
Yemedi. Oyuna odaklanmış ama beyin açık hali. Kırmızı duman olunca anlıyor.
Oo güzel güzel. Buggy var sadece burada. Kimse yok.
Kastı.
Çözülmemiş, gir.
Gir gir al. Gir al. Gir al.
Gir gir gir, kafası lazım bana zaten.
Al hemen.
O AVM.
AVM.
Çektim AVM'yi. Hadi gidelim.
Çek çek çek. Görüşürüz sonra Ersin abi.
Tamam.
Bak şu uçağı kovala.
Uçağı kovalama. Köprüden geçmemiz lazım. Köprüyü kollamamız lazım önce bir.
Aynen.
Abi, hayır abi, uçağı kovalama. <laughs> Yok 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 abi.
Tamam kovala abi. Uçağı kovala. Yiğit kullanıyor. Bence kovalayabilir.
Ha, köprüden gelen olur mu çok?
İşte onun için dedim ya, köprünün başına duralım.
Ha, duralım duralım. Tamam geç. Ya adamlarla karşılaşalım maksatlar.
Köprüde bizi sürpriz bekliyor.
Çok kasıyor ha, bak şu an çarpabilirim.
Run.
Önünde önünde adam oğlum.
Lan iyi amına koyayım seni iyi.
Şurada duracağım.
Öleceğiz öleceğiz. Lan öleceğiz öleceğiz.
Dur bir yerde, dur bir yerde.
Lan iyi seni yapacağım. Abi geliyorlar abi. Birisi damdan atladı. Abi gelip beni kaldırın hemen.
Bir saniye. Cam basıyorum bir saniye.
Kemal benim de can basmam lazım. Seyfe geç bekle. Bitirirsek alacağız.
Ama adamlar geliyor, haberiniz olsun ha.
Tamam sen safe'e geç yeter. Sen safe'e geç yeter.
Ben buraya... Abi sislediler. Hemen şurada durayım bari.
Geldim. Arkasına dur. Arkasına dur. Kemal bekle, onu vuracağım.
Harika. Baygınları var.
Arkasında da var.
Çabuk ol çabuk.
Bir saniye Kemal dur.
Yok yok, çabuk ol adamlarla.
Sis atıyorum.
O bitti.
Çok güzel. Harika.
Bitti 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 bitti.
Harika. Harika.
Kimin canı az? Kemal'in. Tamam.
Kaldır kaldır. Sıkıntı yok.
Zalımın oğlunu vurdum. Zalımın oğlu, zalımın oğlu oldu gerçekten. Arada var ya, iyi denk getirdim ha.
Güzel güzel. Keklikler. Fişeği alan bunlarmış. Topuklamışlar.
Yavşaklar. Biz de böyle yeğenim.
Kitim yok bu arada.
Küfrediyor mu acaba? Abi burada bir sürü bir sürü gel. MK falan var.
MK'ya gerek yok.
Hemen çatıdan keseceğim.
Abi benim şunu almam lazım.
Çabuk gelin bu tarafa. Bu tarafa seri gel. Çatıdan keseceğim.
Geliyorum.
Görebiliyorsam söyleyeceğim size görünüyor diye.
Geldim abi.
Bir saniye. Göremiyorum abi şu an ağaçlardan.
İnşallah orada dikey vardır ya.
Şurada adamlar.
Enemies ahead!
Bir ses yapayım mı? Gelsinler ya.
Ya bu ibnelerin odundan niye hiç 556 yok
Kemal.
Enemies ahead!
ya?
M249 vardı şurada işaretlediğim yerde.
Aa, geldiler.
Oo tamam.
Geldiler.
Onlar gitti gitti.
Kemal ne yapıyorsun orada? Oha.
Oğlum M249 deyince Ersin abi gözüm döndü.
<laughs>
Ölüme koştu onlar be.
Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver. Bir ona bir ona.
Siz kimsiniz lan?
Neyse bundan sonraki 17 kişi için burada çalgı çengi yapacağım.
A few moments later.
Attı, molotof attı. Can yarıya geldi, yumruk atıyor.
Abi, abi işte abi, ha.
Aha, önümüz.
Abi sakin ol. Silahım var.
Gördüm adamların yerini. Yani
Info.
şurada
Tarayayım bir.
Enemies ahead!
araba var orada. Hiçbir şey tarama, hiçbir şey tarama, bekle.
Tamam. Sen tara dediğinde ama yardıracağım.
Bir kişi şu kulübenin oraya geçsin.
Görmüyoruz ki.
Enemies ahead!
Gidiyorum.
Sen git.
Bak oradan açı var mı?
Lo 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 lo. Görüntü yok.
Arkaya bakıyorum.
Görüntü yok, görüntü yok.
Bekle.
Aa gördüm.
Nerede?
Abi şu evdeler. Bak bize bakıyorlar. Abi gösterme.
Ne göstermesi lan?
Bir de bana göster.
Enemies ahead!
<laughs> Şu sese bayılıyorum ya.
Senin açın yok. Gel gel. Bir kişi daha var, gel.
Var var abi. O sesi duyunca içeri kaçtı.
Başlıyoruz. Kaçıyor.
Arabayla mı?
Kaçar tabii ama.
Evet, evet, evet.
Ay ibne. Nerede lan?
Gördüm.
Kaçtı. Gitti direkt.
Korktu amına.
Arka eve doğru gitti. Kaçıyor mu oradan? Bakayım. Yok. Aa, gitti gitti. Topukladı.
Kaçtı kaçtı.
Enemies ahead!
Topukladı.
Lan abi ne kork.
Arkadaşlarını saldı mı?
Saldı abi.
Tabii lan. Adam var ya.
Lan
Adam var. <laughs>
ruhunu test edeyim. Aa evet.
Boşa.
Ve 13 10 kişi var.
Beyler burası alan ya.
Şu eve gelin abi. Bu ev alan.
Son ev aynen. Şöyle.
Enemies ahead!
Bu ev alan. Burada bir keselim. Ondan sonra karar verelim.
Oğlum orada sıkışırız evin içine ya.
Ben. Dur abi dur.
Alan versin gideriz.
Bence de alan verdiğinde oraya girelim.
Abi ben bakıyorum.
Ben arka tarafa bakmaya çalışıyorum buradan.
Şu an ben bir önümüzü kesmeye çalışıyorum.
Ben de şuradaki konteynerdayım.
Ben bir lavaboya gidip gelsem olur mu 2 dakika?
Oğlum 10 kişi kalmış.
Ya, şaka.
Yine yere işe, altına işe.
Artık tutacağız.
Fetişe bak.
Ya ben şişe yapamıyorum ya. Gerçekten.
Abi uzun yolculuk yapmamışsın belli ki.
Aa,
Ya Kemal ya.
Hay amına koyayım ya.
Git gel.
hayatım uzun yolculuk lan.
Evet, alan geldi arkadan.
Bizi gördüler artık ya.
Şöyle.
Sesi duydular ya.
Tabii artık yapacak bir şey yok. Şemsiye girdi göte.
Deşifre olduk abi. Bence
Hayır hayır, ping artıyor. Ping artıyor.
lan Yiğit pingi ölme lan.
5 ping var. Çok güzel. Çıldırtıyor bu çocuk beni abi ya.
Küfür etmeyin abi. Küfür etmeyin.
Ama ettirtiyor.
Ben küfür etmiyorum abi. Bak ben küfür etmiyorum abi. Bu müptezel ediyor.
Gitme oğlum. Her sinirlendiğine küfür mü edeceksin oğlum? Olmaz.
Salak işte. Oğlum benim adam bug'da koşuyor lan.
Gideyim vurayım mı o zaman?
Bak bak Yiğit, görüyor musun nasıl koştu?
Solda ses aldım.
Hayır.
Yanlış mı aldım?
Yiğit bak bir nasıl koştum abi.
Yanlış duydum galiba. Ön tepeyi al.
Ne diyoruz?
Çok güzel lan.
Bu yavşak ne diyor ya?
Bak bak yandan böyle hızlı hızlı koşabiliyorum.
Oğlum delirteceksin mi beni? Etrafa bak diyorum ya. Şu win'i alalım ya. Bak bak nasıl koşuyorum diyor ya.
<laughs> Sanki yeni ayakkabı almış onu gösteriyor.
<laughs>
Şu öndeki kayaya doğru hafif sağlı.
Sen benim yeni Nike'ımı gördün mü? Bak bak gördün mü nasıl koş?
Çok kastı.
Kemal tamam. Abi sağ taraf çok sıkıntı ya.
Böyle bir koşuş yok ya.
Evet.
PUBG en iyi koşuş nasıl ya?
Kemal öyle sabit durma. Geri gel. Geri gel. Alanın gelmesini bekleyeceğiz.
Tamam. Tamam.
Alanla birlikte girelim o zaman.
Abi, aa
Hı. Şunlardan bir kill çekebiliyor muyum? Bir bakayım.
abi şurada drop'un orada.
Aşağıda kalıyor onlar aşağıda. Karşı taraf var büyük ihtimalle şu tepe. Aynen koşuyor bak. Şurada.
Vur abi direkt.
İndirelim mi?
Vur abi direkt.
Yere yattı. Yedi bir tane. Vur bir tane düşecek. Lan bir tane bir tane bir tane vur düşecek.
Vurdum ama düşmedi abi.
Nasıl düşmedi ya? AVM yedi benden ya.
Vallahi vurdum.
Ben...
Abi vurdum düşmedi.
Abi önümüz.
Önümüzü siktir et. Orayı siktir et. Orası biz oraya oynamıyor şu an. Bayılttım onu ben.
Tamam.
Tamam.
Açığa gitme. Yiğit açığa gitme. Yiğit Yiğit.
Şu ağacı alacağım.
Nerede durak abi? Burada mı duralım?
Alanda ilerleyelim. Tamam ağacı aldın al.
Ağacı aldım.
Al tamam ağacı al.
Biz nereye gidelim ya?
Gel böyle. Sollu gel. Onun arkadaşı şurada.
Aa, abi arkadaşı geliyor. Arkadaşı yedi.
Güzel.
Nerede şu an?
Şu sisin içinde.
Ağacın orada, sisin orada.
Abi çok pis yediriyor ibne.
Yedi bir tane headshot yedi.
Vurmadı.
Benden de yedi abi de bayılmıyor. Ne var? Üçlü kas mı var anlamadım.
Tamam Yiğit sen sağa bak. Yiğit burayı sal, sağ tarafa bak.
Tamam. Tamam. Abi koşuyor adam.
Kemal nerede görmedim ben vallahi.
Sürünüyor abi bak burada.
Enemies ahead!
Nerede lan?
Info verdim oğlum.
Info ver.
Arkadan geliyor, arkadan.
Gitti, sisin arkasına gitti. Evet.
Tamam. Yiğit yaklaş.
Nereye? Size mi? Geldim.
Baydım.
Çok güzel, aferin, harika.
Güzelsin Kemal.
Birini aldım.
Öldü galiba.
Diğerini de aldım. Tamam aldım. İkisi gitti abi.
Yaklaş.
Sıkıştık, sola doğru git.
3'e 3'e 3 yaklaş. Adamlar sağ altta.
Ben M249'u çekiyorum abi.
Önümüz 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 önümüz. Önümüz.
Enemies ahead!
Nereye?
Bayıldı.
Enemies ahead!
Bayıldı.
Kemal gözüne sokayım.
Göremiyorum.
Abi can bas. Can bas, sen boş ver can bas. Biz onları rahatsız ediyoruz. Vurdum biraz Kemal, cibinde yatıyor. Tamam gitti, öldü.
Ben bu silah...
Öldü.
Tamam. İki kişi kaldı.
Direkt öldü bu. Haberiniz olsun.
Hayır, direkt ölmedi.
Şuraya inip bir buz.
Ben baymıştım onu zaten.
Hayır direkt ölmedi. Ay ben sıktım öldü.
Öyle miydi? Tamam.
Evet. Sol altta arkadaş olabilir.
Tabii tabii.
Kit şey basıyorum.
Alana doğru ilerlememiz lazım.
6 saniye var.
Ben alana koşuyorum abi.
Tamam. Bekle.
Yani koştum da hatta alandayım. Oo araba var.
Gösterme Kemal. Gösterme, canın az.
Ya senin sesi gelene kadar. Tamam öldü. O gitti.
Çekil oradan.
Diğeri. Tamam bakın abi arkadaşına geliyor.
Ölmedi oğlum, ölmedi. Ölmedi, ölmedi.
Burada tepede. Rahatsız ediyorum abi onu. Aa tamam.
Ben at. Bir tane de ben attım. Bir tane de ben attım.
Oğlum bize attın sen bize.
Vay hayvan yiğit.
Tamam koruyorum Kemal.
Ha yok beni kaldırmana gerek yok lan. Tamam kaldır hadi.
Kaldır kaldır.
Son adam mıydı?
Lazım mı?
Evet.
Tabii tabii son adam.
Evet son adam.
Adam bence yere yattı bir yere.
Öldü.
Ha öldü, alan öldü.
Aa öldü.
Alan öldü. Abi bu nedir ya?
Lan abi iki oyunda alana ölüyor ha bak.
Abi bu ne ya? Ya Rabbi ya.
Şerefsize bak ya. Gel burada ne güzel bak, tatlı tatlı atışacağız.
Hı.
Aa.
Allah'tan bu el win aldık da Ersin abi ondan sonra.
Vallahi bitirirdim seni.